Bugün bendeki resimleri ve mektuplarını yakıyorum. Küllerini sana göndereceğim. İşte hepsi önümde duruyor. Şu resim çekilirken karşında ben vardım, hatırladın mı? Üzerini seni daima seveceğim diyerek imzalamışsın. Bu seni en çok anlatan resimdi biliyorum. Bana en yakın olduğun resimdi. Karşında ben vardım, gözlerin gözlerimleydi. İçin benimle doluydu bakışların gibi. Önce bu resmini yakacağım. Bu en çok sen olan resmini. Sonra da diğerlerini yakacağım. Hepsi birer birer kıvrılıp kül olacak sonunda. Ya mektupların? Her birini çok çok öptüğüm mektupların. İçimde satır satır çakılı duran mektupların. Onlar da yanacak. Senden madde olan hiçbir şey kalmasın istiyorum bende. İçimde bıraktığın eziklik yeter artık. Artık seninle değil, verdiğin acılarla avunacağım. Seni bütün arzuların ötesinde, bütün özlemlerin ötesinde seveceğim artık. Sensiz bir dünya yaratacağım senden. Dünya duracak ama sen durmayacaksın. Zaman bitecek ama sen bitmeyeceksin. Bir gün bütün çiçekleri solacak bahçelerin. Yıldızlar ışık vermeyecek, güneş doğmayacak hiç. Ama sen solmayacaksın. Sen eksilmeyeceksin. Seni maddenin dışına çıkarıyorum. Ölümsüzlüğün kapılarını açıyorum sana, anlamıyor musun? Daha düne kadar her yerini ayrı ayrı seviyordum. Ellerini tuttuğum zamanlar ürperirdim, başım dönerdi gözlerine bakınca. Dudakların her öpüşte yeniden dünyaya getirirdi beni. Al işte, hepsini sana bırakıyorum. Güzelliğin de senin olsun, dişiliğin de. Göreceksin, bir gün her yerin şu mektuplar, şu resimler gibi kül olup dağılacak. Bir tel bile kalmayacak saçlarından. Niceleri gibi sen de göçüp gideceksin bir gün. Önce güzelliğin terk edecek seni. Ellerin buruşacak, belin bükülecek, ak pak olacak saçların. Boş bir çuvala döneceksin. Gözlerinde o vahşi parıltı kalmayacak. Bütün ateşi sönecek dudaklarının. Ama ben seni o halinle bile terk etmeyeceğim. Çünkü benim içimde hep bugünkü gibi kalacaksın. Taptaze, sımsıcak ve korkunç güzel. Yalnız benim gözlerimde bir manası olacak bakışlarının. Ben yok olduğum zaman da satırlarımda yaşayacaksın. Hiç ihtiyarlamadan, hiç değişmeden, hiç tükenmeden adın adımla anılacak. Adın adımla.
Mektuplarınla resimleri yakacak gücü kendimde bulamasam, o zaman kendimi yakardım. Şu herkeste seni gören gözlerimi, şu her yerde sana koşan ayaklarımı, şu her zaman sana yazan ellerimi yakardım. Tenimden yükselen alevler ta Allah'a kadar uzanır. Ona çaresizliğimi anlatırdı. Seni güçsüz, zayıf bir insan tarafından sevilmenin hayal kırıklığına uğratmamak için şimdi benim yerime senden kalanları yakacağım. Ben yaşadıkça varlığın bütün çaresizliklere meydan okuyacak. Unutma, seni sevdiğim için ölebilirdim. Seni sevdiğim için yaşayacağım. Biraz sonra mektuplarınla resimlerini tutuşturacak bir kibrit çöpü gibi çekiliyorum hayatından. Her şeyiyle onu sana bırakıyorum. Hayatın senin olsun. İstersen hayatım da. Ama sen kendinin bile olamayacaksın artık. Ben yaşadıkça, adım söylendikçe seni bensizliğe, kendimi sana mahkum ediyorum. Sana mahkum.